Türk Tabipler Birliği isimli bölücü yapılanma, bir defa namuslu ve vatanperver Türk, Türk hekimlerini temsil edemez. Onların mesleki çatı kuruluşu olamaz. Sevgi ve saygıyla layık Türk hekimlerine tek bir lafımız yoktur. Nerede bir melanet varsa, Türk Tabipler Birliği Başkanı ve işbirlikçi yönetimi oradadır. Bunlara doktor demek, Tabipler Birliği'nin başında Türk isminin bulunmasına sessiz kalmak, Türklüğe ve doktorluğa en korkunç bühtandır. Sağlık çalışanlarımızı hedef alan şiddetin karşısında olacağız ama askerlerimize yönelik saldırı ve tacizlerin de sonuna kadar karşısında duracağız. Türk Tabipler Birliği mutlak surette kapatılmalıdır. Lazım gelen hukuki takibat süratle başlatılmalıdır. Yönetim organlarına yuvalanmış bölücülerden hukuk önünde hesap sorulmalıdır.